Ee, ne var orada, bir o ilgili gazetenin haberi de bir ekrana getirebilirsek iyi olur. En azından ben buradan bir şekilde e, bir görselini atmaya çalışayım size. Kıymetli reji ekibim, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Hadi bakalım, Müsavat Dervişoğlu dertli. İyi Partililer dikkat, ey C H P'liler dikkat. Müsavat Dervişoğlu dertli, iyi de ne için dertli? Bir bakalım Müsavat Bey'in derdine göz atalım. Peki Müsavat Dervişoğlu yeter artık diye bir paylaşımda bulundu. Yeter. Yasal zorunluluğa rağmen künyesini açıklamadığı bir anketi C H P'nin masasındaki anket başlığıyla yayınlayan Sözcü gazetesi göz göre göre manipülasyona alet olmaktadır. Bu anketin sahibi C H P ise derhal açıklama yapmalıdır. Değilse Sözcü gazetesi halkı yanılttığı ve yasaları çiğnediği için özür dilemelidir. İYİ Parti tüm nezaketiyle tarafları daha önce de uyarmış ancak beklediği hassasiyeti görememiştir. Biz bu ankette de olduğu gibi manipülasyonun değil gerçeğin peşindeyiz ve gerçeğin ne olduğunu da artık daha iyi biliyoruz şeklinde bir paylaşım yaptı Müsavat Dervişoğlu. Nasıl başlıyor? Yeter artık. Müsavat Dervişoğlu C H P'ye yeter artık diyor. Müsavat Dervişoğlu Sözcü gazetesine yeter artık diyor. Peki Müsavat Dervişoğlu'nu çileden çıkartan hadise ne? Bir ekranımıza yansır. Sözcü gazetesinin bir haberi. Sözcü gazetesi de o haberini C H P'ye dayandırıyor. Çok ilginç. Medya eliyle algı operasyonlarının nasıl yapıldığını Gün Başlıyor programı da üç sene kadar, üç ya da dört sene önce anlatmıştım ben size ayrıntılı bir şekilde. Şimdi Müsavat Bey niçin dertli, niçin yeter artık diyor. Bak bir de görüyor musunuz kocaman yazmış. Büyük harflerle yazmış. Çok tepkili. Şimdi dün ya da tabii dündü bu mevzuya değindik. Şöyle bir değinmeydi ama anketlerden bahsediliyor. Anketi yapan şirketin adı da o anlatımlarda geçmek zorunda. Dün işte Mansur Yavaş'tan bahsettim. Ekrem İmamoğlu'ndan bahsettim. Ekrem İmamoğlu'nun bağımsız bir şekilde, yani C H P değil de farklı bir siyasi partiden Cumhurbaşkanı adayı olması halinde Saros'un anketi bu. yüzde yirmili bantlarda anca oy aldığını görüyoruz. Ama Mansur Yavaş'ın C H P değil de başka bir siyasi partiden aday olması halinde e, Cumhurbaşkanlığı seçimde olası e, oyunun yüzde otuzların üzerinde olduğunu anlatmıştım. Bunu da Saros'un anketine dayandırmıştım. Bir bilgi paylaşmıştım. Kimilerinin işine yarar, kimilerinin yaramaz. Ee, Ekrem İmamoğlu'nu kendilerine kurtarıcı gibi görenler var. Onları da hayal kırıklığına uğratan bir şeydi. Şimdi anket verirken, anketten bahsederken, bir anket paylaşırken on anketi yapan şirketi açıklamak zorundasınız. Az önce anlatmak istediğim buydu.
Örnek verdim, Saros dedim, Saros anket dedim. Bakınız e, Mansur Yavaş artık yeter diyor ya, hem C H P'ye hem de Sözcü Gazetesi'ne yeter artık diyor. Sözcü Gazetesi bir haber yapmış. C H P'nin masasındaki anket doğru çıkarsa meclise sadece iki parti kalacak. Haber bu, iddia bu. Sözcü Gazetesi Burak Demirbaş, bu Burak o arkadaşı Burak mı bilemem, neyse. Şimdi e, Sözcü şunu yapıyor, bu haberini C H P'nin anketine dayandırıyor. Şimdi Sözcü teknik olarak burada kendini kurtarmış durumda. Efendim C H P'nin anketi. E hani kaynaklar yine bir ceza alabilir aslında. Neyse. C H P'nin dört on bir Eylül tarihleri arasında yaptırdığı genel seçim anketine göre meclise yalnızca üç parti girebiliyor. DEM yüzde yedilik seçim barajının sınırında bulunurken olası bir seçimde meclise yalnızca iki parti yeni bir dönem yaşayabilir. Malumunuz AK Parti ve C H P. C H P kendi kendine bir anket yaptırmış sözde dört on bir Eylül arasında. Bu anketin kime yaptırıldığı falan paylaşılmıyor haberde. Bilgi yok. Sözcü de alıyor işte efendim C H P'nin anketine göre böyle. Muhalefeti tamamen yok sayıyor C H P. Sözcü de tamamen yok sayıyor. Şimdi muhalefet cenahındaki bazı insanlar açıp Sözcü'yü seyrediyorlar ya. Gördünüz mü? Ne oldu? Müsavat Dervişoğlu artık yeter diyor. Vay be. O anketi kim yaptı? Kim kime yaptırdı? O anketi yapan firma kimdir? Bunları açıklamak zorunda. Hem C H P hem de bu haberi yapan Sözcü T V. Benden size bir uyarı. Müsavat abi kızdırmayın.